Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başkan gördüğünüz üzere arkadaşlar, iki bin yirmi ikinci yılda siteden para kazanmak mümkün mü? Web sitenizden para kazanabilir misiniz? Yani mantıklı bir karar mı olur bir kanal web sitesi açmak, yoksa olmaz mı? Şimdi onlara göz açacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle gördüğünüz gibi Blogger kanalımda sizlere göstereyim kendi sitemi. E, kendi sitemine örnek alarak sizlere de bilgiler vereceğim arkadaşlar. Ve ne kadar kazandım, nasıl para kazanabiliriz web sitesinde onu göstereceğim arkadaşlar. Yani iki bin yirmi ikinci yılda ya, kara, yararlı bir e, meslek, meslek değil de hobi mi? Hobi diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben şimdi size Blogger ana sayfamı göstereyim. Benim e, kanal böyle, kanal demeyelim, hesap diyelim. E, izlenmeler de böyle web sitenin, bakın gördüğünüz gibi beş yüz, üç yüz, dört yüz, normal dört yüz falan var arkadaşlar izlenmesi kanalımın. Yani web sitesinin, hep unutuyorum lan bunu. Blogger'da gösterdim arkadaşlar. Sizin tabii ki de WordPress'te de olabilir veya başka sitelerde de olabilir. Ben Blogger'da yaptım ve paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bil-, bakın arkadaşlar, sitenizden para kazanmanın çok yolları var. E, sitenize reklam da ekleyebilirsiniz veya affiliate marketing var. E, kendi ürünlerinizi satabilirsiniz. E, her türlü para kazanmak mümkün. Ben Adsterra üzerine şimdi ne kadar kazandığımı göstereceğim. Adsterra bilmeyenler için söyleyeyim. E, Ad, AdSense'nin arkadaşlar alternatifi AdCorto. AdSense, Adsert, AdSense'nin alternatifi Adsterra arkadaşlar. Ben Adsterra'da gösteriyorum. AdSense'de göstermek isterdim ama AdSense'ye kayıt olamadım. iki dolar kırk dört sent kazanmışım arkadaşlar Adsterra'da. Ve gör, yani gösterdim arkadaşlar zaten izlenmeleri de sitenin. E, yani dört yüz beş yüz izlenen bir site bu kadar kazanmış. E, nasıl derseniz bana göre biraz az arkadaşlar bu para. E, şimdi artık size de bağlı bir şey, severek yapıyorsanızsa, e, iyi izlenmeler varsa siz daha çok kazanabilirsiniz tabii ki de. Bunda hiçbir şey söylemiyorum. Benim kazancım bu kadar. E, ben aslında beni çok e, tatmin etmiyor. E, her zaman insan daha çok ister. E, böyle de gördüğünüz arkadaşlar istatistiği göstereyim. Böyle yine göstereyim arkadaşlar izlenmeleri. Sonra yalan falan e, söylüyorsunuz demeyin bana. E, beş yüz dört yüz izlenmeler rahat var. Şimdi hesabımı da göstereyim. Bir tane siteyi açayım göstereyim arkadaşlar. Benim siteye tüm sitenin için arkadaşlar reklamları doldurdum ben. E, ve sanki link geçme sitesi gördüğünüz gibi ondan geri sitemde başladı. Ve tüm reklamlarla doldurdum. Yani sizin siteniz yine başka içerik de olabilir. E, veya başka gelirler de azalabilir, çoğalabilir ama e, en çok gelir e, seviyesinden söyleyerek arkadaşlar ben bunu gördüm. Ve reklamları doldurdum. Ne kadar çok reklam eklerseniz sitenize o kadar da çok para kazanmış olursunuz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, C P M var ve tıklamalar var. E, gönül isterdi AdSense'de yapayım ama Adsterra oldu.
Sıkıntı değil. Adsterra da kötü değil. Alternatifi AdSense'nin. Burada göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir hesap yapmış olursak, şimdi sizin on bin tane diyelim ziyaret ediyorlar web sitenize ve onun bin tanesi sizin e, reklamınıza tıkladı arkadaşlar. Böyle bir tane e, matematik e, şey yapalım, hesaplayalım. Ve arkadaşlar o bin tane tıkladığın zaman C P M'de sıfır nokta bir sent yapalım. Böyle telefon ekranını da açayım. Bakalım kaç e, yapacağız. Telefon ekrana geçtik arkadaşlar şu an. E, göstereyim. E, diyelim arkadaşlar, e, örnek veriyoruz tabii ki de on bin tane sizin e, sitenizi ziyaret ediyorlar. Gündelik de olabilir. Siz bunu aylık da tabii ki hesaplayabilirsiniz. Ben C P M'i sıfır nokta birden hesaplayacağım. Yani bin tane klik, tıklama reklam. C P M arkadaşlar ben e, ortalama hesaplıyorum. Yani C P M kalkabilir, düşebilir. E, her şey olabilir. Yani sizin e, takipçilerinize bağlı da bir şey aslında. Sitede ne kadar çok kalırsa o kadar da iyi. bin vuralım arkadaşlar sıfır nokta bir senti. Yani bizim C P M'imize bu örnek alarak şey yapıyorum arkadaşlar. Yani bir tane test, yani e, bu kadar yüz dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, on bin tane ziyaretçiden bin tıklama biraz e, fazla, yani maksimum bin tane tıklansa günde diyelim arkadaşlar yüz dolar kazanmanız mümkün. Ama yani bin tıklama gelirse arkadaşlar sıfır nokta bir C P M'de olursa yüz dolar kazanmanız mümkün. Bu iyi para ama dediğim gibi bunu kazanmayabilirsiniz. Yani size bağlı bir şey. Yani kazanabilirsiniz, kazanmayabilirsiniz. Ee, bin tıklama ben hiç göremedim. yüz tıklamalar falan oluyor her zaman. C P M'de e, üç oluyor, sıfır nokta üç oluyor. Bazen daha da çok berbat C P M'lerde görüyorum. C P M arkadaşlar sizin e, takipçinizin reklama tıkladığı zaman ne kadar orada kalması demektir. Ben yani öyle anlıyorum en azından. Yani böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için e, video fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Hemen bakayım.